Evet, şu an e, anne geldi. E, çocukları in artık diyor. Yani uçabilirsiniz siz diyor, cesaret veriyor bakın.
Yavruyu ilk hayat deneyimine hazırlıyor.
Evet, o o hala cesaretli değil, uçmak istemiyor.
Bak bak. Hayır hayır hayır. Yem istiyor annesinden. Anne yem vermiyor, uçun diyor bak. Vermiyor, yem vermiyor, uçun diyor.
Evet, anne ile baba burada hala bekliyor bakın. Önce geldiler, yuvayı yaptılar. Şimdi e, yumurta bıraktılar. Şimdi çocuklar büyüdü, iki tane. E, ama uçmaya cesaretleri yok. Anne gelip kızıyor, artık uçmanız lazım. E, sizin kendiniz yem bulmanız lazım diyor. Evet, uç, uçma deneyimleri.
Ya hazırladı. Bunlar da annesiyle babası.
Evet, kanatları çırpıyor, uçmaya çalışıyor. Orada denemeler yapıyor. Deneme yapmak için çok riskli bir yer. Ya uçacak ya düşecek.
İşe kalka öğrenecek.
Evet, bu da anne baba. Burada bekliyor hala.
Soldaki.
Bak helal olsun. Yuvayı nasıl yaptı?
Evet, evet.
Ben de bir tane çekeyim.
Kanat çırpışları.